Ve bir tane şey deneyeceğiz. Hadi bakalım. Ben de deneyeceğim. Şimdi buraya açıyoruz. Bunu böyle yapıyormuş. Bunu böyle yapıp buna sürüyoruz. Bir içecek içiriyoruz. Şunu içiriyoruz. İşte şuraya açıp arka yapalım bunda. Bunu da yapalım. Arka böyle de bir yer açıyor. Bak. Bu kalbi de koyunca kapanıyor galiba. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Görüşürüz.